Abdülkadir Geylani Hazretlerine Allah sırrını takdis etsin.
Amin.
Amin. Büyük evliya olan zat efendim bir defa bir sahrada giderken bir nurun içerisinden bir ses geldi diyor. Ya Abdülkadir, ben senin Rabbinim. Haşa. Sana her şeyi helal ettim demiş. Yıkıl ey Allah'ın laneti üzerine olan şeytan, melun şeytan demiş. Yıkıl karşımdan demiş Geylani Hazretleri ona. O taaccüp etmiş şeytan. Nasıl beni bildin diyor sen. Ben nurun içinde göründüm. Aldatayım diye. Koca evliyalara da musallat oluyor. Efendim, ben senin Rabbim olmadığını, senin şeytan olduğunu biliyorum. Neden, nasıl bildin diyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın hitabı bir cihetten gelemez. Çünkü Cenab-ı Hak bir cihette olamaz. Zaman ve mekan Cenab-ı Hakk'ı kuşatamaz. Binaenaleyh sen o taraftan bana sesleniyor, ben senin Rabbinim dediğin vakitte ben senin şeytan olduğunu hemen anladım. Ondan sonra Cenab-ı Hak peygamberine her şeyi helal etmedi. Bana nasıl helal edecek? Bu ne saçma sapan hitaptır. Senin şeytanlığın bundan bellidir demiş ona. Çatır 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 etmiş o. Orada beli kırıldı diyor, kaçtı.